Size bugün muhteşem bir mat göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle beyaz E dört hamlesiyle başlıyor. Ardından siyah D beş yapıyor ve beyaz piyon D beşteki piyonu çapraz olarak yiyor. Ardından siyah veziriyle D beşteki piyonu yiyor. Ve at F üç hamlesi geliyor. Bundan sonra vezir sebepsizce D sekize geri çekiliyor ve beyaz filiyle birlikte C dört hamlesi yapıyor. Ardından siyah fil G dört hamlesi yaptıktan sonra at E beş hamlesi yapıyor. Burada veziri boş bıraktığını düşünebilirsiniz. Ama fil D birdeki veziri yedikten sonra beyaz fil F yedideki piyonu yiyerek mat yapıyor. Çünkü burada kaçabileceği hiçbir yer yok veya alabilecek hiçbir taş yok. Engelleyebilecek hiçbir taş yok. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.